Poçta geldi çarşamba, çarşamba Enk, inkubator.
Hormatly ildeşler, ýetişdigimizden ine ugratýan
Kere çarşamba kere sen.
inkubatorlarymyzy, ugratýan tehnikalarymyzy şeýdip wideo alýas.
Olda park bir mi sen? Çarşıda mı ya çarşıda? Hoş hoş.
Haýsy maşyn şu mi? Boldy alyň onda. Ine hormatly ildeşler, Mary welaýatyna Hanhowuzada inkubatorymyzy ugratdyk ine. Alana berene nesip etsin. Köýten. Ine hormatly ildeşler, şu wagt ine Taly Merjeniňem inkubatoryny ugratmana geldik. Tutup durýan siz alyň. Taly Merjen awtobuslaryna hazir inkubatorymyzy ugratýarys.